Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden DOGEX Red ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki bu siteyle alakalı sizlere daha önceden videolar yapmıştım ve şu anda güncel videolar sizlere DOGEX Red ile alakalı yapmaya devam ediyorum. Ee, yaklaşık bir iki haftadır DOGEX Red ile alakalı bir video çekmemiştim. Ee, bu süre zarfında patladı falan diyenler olmuş. Fakat şu anda sistem hala bizlere ödeme yapmaya devam ediyor. Şimdi zaten yine her videomuzda neredeyse yaptığımız gibi bu videoda da yatırımımızı arttıracağız. Şöyle hemen göstereceğim. Gösterecek olursak sekiz yüz Doge'miz var. Yine düşükten güzel bir şekilde aldık. bir otuzdan aldık. bir lira otuz kuruşken Dogecoin. Şu anda bayağı bir yükseldi. Güzel oldu bizim için. Ee, hem lira olarak kar edeceğiz hem de güzel bir yatırım yapacağız ve yatırımımızı arttıracağız sistemde. Ee, tabii bir de iki lira, iki lira on kuruş civarını yine görürse Dogecoin eski günlerini görürse bizim de kazancımız artacaktır. Tabii ki o günlere kadar patlamazsa sitemiz, biliyorsunuz çünkü bu siteler her an patlayabilecek. Patladıklarında da içeride paramız kalabiliyor. O yüzden dikkatli olun. Yani her an patlayabilecek siteler olduğu için hani uzun vadeyi düşünmeniz çok mantıklı değil bu tür sitelerde. Onu bilginiz olsun yani. Ben böyle düşünüyorum diye siz de öyle düşünmeyin. Hani uzun vadeler bu tür sitelerde e, düşünmek çok mantıksız. Çünkü dediğim gibi her an patlayabilecek siteler ve ömrü olmayan, geleceği olmayan siteler bunlar. O yüzden dediğim gibi dikkatli olun bu tür işlemlerinizi yaparken. Şimdi hemen dilerseniz sisteme kayıt olalım, giriş yapalım. Öncelikle buradan Dogecoin adresinizi kopyalıyorsunuz. Çok rahat ve bir basit bir girişle Start Mining diyerek cüzdan adresinizi girerek kendi hesabınıza girişinizi yapabiliyorsunuz. Benim şu anda yedi yüz yetmiş yedi M H'lik bir kazım gücüm var. Bunun üç yüz altmış sekiz nokta dokuzu referanslarımdan geliyor. Ve şu anda aktif olarak biriken Dogecoin sayım yüz kırk bir. Yani iki yüz lira civarı bir birikimimiz olmuş. Ayrıca buradan bakın şöyle hemen yedi nokta dokuz şuraya gelip yazamıyoruz. Buradan yazalım. Ee, kaç oluyor hemen bakalım. iki bin sekiz yüz yazarsak olmaz. iki bin dokuz yüz aynen iki bin sekiz yüz elli, iki bin sekiz yüz yetmiş civarı, aynen öyle. Aynen iki bin sekiz yüz yetmiş altı, iki bin sekiz yüz yetmiş yedi dogelik bir yatırımımız varmış gibi sistemde şu anda bizim aktif bir şekilde kazımımız devam ediyor. Benim totalde kaç yatırımım var? bin beş yüz doge yatırımım var. Fakat, e, referanslardan da o kadar neredeyse referans kazım gücü geldi ve şu anda aktif kazım gücümü görüyorsunuz zaten. yedi yüz yetmiş yedi nokta dokuz M H'lik bir kazım gücüm var. Bununla günlük yüz beş doge civarı bir kazancım var. Haftalık yedi yüz otuz üç, aylık üç bin yüz kırk bir, iki ayda altı bin iki yüz seksen üç, üç ayda dokuz bin dört yüz yirmi beş ve altı ayda on sekiz bin sekiz yüz elli dogelik bir kazancım oluyor. Ayrıca biliyorsunuz ki bu sitelerde bu şekilde işte minimum depozito miktarları gözüküyor. Mesela bu sitemize minimum yüz dogelik bir yatırım yapabiliyormuşuz. Minimum çekimimiz elli doge ve tüm paketler altı aylık olduğunu söylüyor. altıncı aydan sonra paket sıfırlanıyor. Kazım gücümüz sıfırlanıyor. Yeni paket yatırımı yapmamızı istiyor sistem. Ve şu anda gerçekten güzel bir şekilde sistem üçüncü ayına girdi dostlar. Yani güzel bir şekilde ilerliyor. Umarım böyle bir üç dört ay daha gider ve güzel kazançlar elde ettirir bize. Zaten sistemin amacı belli. Bakın biz de en Şöyle hemen bakalım. on yedi Nisan'da yatırımımızı yapmışız. Yani güzel bir şekilde e, biz buradan iki aydır ödememizi alıyoruz herhangi bir problem olmadan. Yani üçüncü ayında değil, ikinci ayında. E, umarız böyle daha devam eder. yedinci sekizinci ayına doğru gider. Tabii ki çok zor fakat neden olmasın, Only Cryptos gibi veya Lightland gibi neden olmasın, güzel bir şekilde gidebilir diye düşünüyoruz. Umarım öyle de olur ve güzel kar ederiz. Çünkü amacı biliyorsunuz sitenin. Mesela diyelim on bin doge yatırdınız dostlar. on bin doge'yi bir ayda amortiliyorsunuz. Hatta bir aydan daha kısa bir sürede amortiliyorsunuz. Ee, yaklaşık yirmi dört yirmi beş günde amortisini yapıyorsunuz paranızın. Ardından yapacağınız tüm çekimler size artık kar oluyor. Yani günlük çekimleriniz, günlük üç yüz altmış üç dogeniz her gün kar olarak cebinize giriyor. Sistem kapanana kadar tabii ki. Çünkü biliyorsunuz bu tür siteler her an patlayabilecek siteler. Tekrar belirtiyorum. Her an belirttiğim gibi yine şu anda da belirtiyorum. Çünkü bu sitelerin bir geleceği yok. Her an patlayabilecek siteler. Şu an ikinci ayında mesela bir gün sonra patlayabilir. E, hiç belli olmuyor maalesef. O yüzden dediğim gibi tekrar belirtiyorum. Uzun vadede bu tür siteler hakkında bir şey düşünmeyin. Kısa vadeyi düşünün. Eğer yatırım yapacaksanız da ona göre düşüncelerinizi yapın. Gerçekten yatırım yapmayı düşünüyorsanız kesinlikle uzun vadeyi hiçbir zaman bu tür sitelerde düşünmeyin. Deyin ki mesela hani bir günde kaç kazancım var demeyin, işte altı ayda ben bu kadar kazanacağım o yüzden yatırayım demeyin. Çünkü bu site altı ay gitmiyor dostlar. Yani tamam gidebilir ama gitmiyor genellikle. O yüzden dediğim gibi hani altı aylık kazancınıza göre siz burada yatırım yapmayın buraya, haberiniz olsun. Hani gidip de ben beş bin doge yatırdım. İşte beş bin doge bana kaç veriyormuş? altı ayda otuz iki bin doge veriyor. Zengin olacağım kafasına girip yatırım yapmayın, kaybedersiniz. Ee, hiçbir türlü o şekilde kafayla bu tür sitelere yatırımlar yapmayın. Şimdi dilerseniz artık yatırımımızı yapalım biz. Lafı fazla uzatmayalım. Şimdi yatırım yapmak için bu sisteme deposit kısmına girmemiz gerekiyor. Buraya girdikten sonra bizlere burada bir cüzdan adresi veriyor. Bu kendimize ait bir yatırım adresi. Bunu kopyalıyoruz. Dilersek Q R koduyla da yine kopyalama işlemini yapabiliyoruz. Dogecoin çek diyorum. Alıcı adresine buraya giriyorum. Ardından yedi yüz doksan beş Dogecoin'lik çekim yapacağım. beş Dogecoin fee ücreti kesiyor. Şimdi hemen benim bu çekimden sonra hemen ardından bir telefonuma kod gelecek. Bu kodu buraya girdikten sonra direkt işlemlerimiz gerçekleşecek. beş yüz altmış bir beş yüz elli dokuz. Hemen mailimdeki kodu da gireyim, geliyorum. Evet, kodu şu anda kopyaladım. Hemen buraya yapıştıracağım. Şöyle geldim, yapıştırdım ve bakın çekim talebiniz alındı. Çekim talebiniz kontrollerden geçirildikten sonra işleme alınacaktır dedi. Tamam, bastık. Şu anda transferlerimiz de sıraya alındı olarak gözüküyor. Ben hemen videoyu durduruyorum. Yatırım hesabımıza geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Ardından ödememizi de alacağız. Ödememiz geldikten sonra da ödememizin ne kadar sürede geldiğini, fee ücreti kesildi mi hepsini videoda göreceksiniz. Hemen geliyorum. Evet dostlar, videoda bir sorun çıktı. Bu yüzden e, yatırım ve ödeme kanıtlarını gösteremedim. Şu anda göstereceğim. Bakın şu şekilde hemen sayfayı yenilediğimizde Şöyle bakın, depozitemizin geçtiğini görebiliyoruz. Buradan da göstereceğim şimdi her şeyi. Ee, sekiz yüz doge yirmi üç yirmi dört tarihinde geçmiş. yirmi üç yirmi dört saatinde. Ve ardından on sekiz dakika sonra da yüz kırk üç dogemizi çekmişiz. Bu yüz kırk üç doge sekiz dokuz dakika içerisinde hesabımıza ulaştı. Bir problem yok. Hepsinden zaten videomda bahsetmiştim. Fakat biliyorsunuz, e, bazen bu tür sıkıntılar çıkabiliyor. E, bir sıkıntı çıktığı için videonun ekran kaydı bozulmuş ve bozulduğu için de orayı şu an yayınlayamıyorum. E, bu şekilde buradan gösteriyorum. sekiz yüz doge yatırımımız sisteme geçti. Herhangi bir problem yok. Burada toplam yatırımımızın dokuz yüz doksan iki nokta dokuz M H'a çıktığını görebiliyoruz. Şu anda günlük kazancımızı da hemen hesaplayalım. üç bin sekiz yüz yazacağım. üç bin sekiz yüz değil, üç bin yedi yüz. Aynen. Günlük yüz otuz dört doge, yüz otuz üç doge civarı bir Dogecoin kazanıyoruz. Haftalıkta dokuz yüz kırk üç doge kazanıyoruz. Ayda da dört bin kırk üç doge. Yani dediğimiz gibi amortinizi yatırım yaparsanız yirmi üç yirmi dört günde amortiliyorsunuz. Sonrasında kar çekimi yapıyorsunuz. Sistem ne kadar giderse. Ama tekrardan belirtimi yapmış olayım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videonun bir garantisi yoktur ve yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Gördüğünüz ve göreceğiniz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü bu siteler her zaman patlayabilecek bir sitelerdir. Ponzi mantığına çalışıyorlar. Bu yüzden de dediğim gibi yatırımınızı yaptığınızda kazanma garantinizin olmadığını sizlere tekrardan belirtmek istiyorum. Çünkü sitelerin amacı bu. Sizin bir garantiniz yok. Her an patlayabilecek siteler ve patladığında eğer sistemde amorti edemediyseniz paranızı zarar ediyorsunuz. Bu sitelerin amacı bu. O yüzden dediğim gibi bu tür sitelere yatırım yaparken dikkatli olun, değerlendirirken dikkatli olun ve kesinlikle üzüleceğiniz miktarlarda bu tür sitelere yatırım yapmayın. Kredi çekip bu tür sitelere yatırım yapmayın. Çok büyük risk içeriyor ve böyle bir riskli sitelere gidip de kredi çekip borca girmeyin dostlar. Sonrasında altında kalırsınız. Bilginiz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Peace out.